Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli komisyon üyeleri, teklif sahiplerini saygıyla selamlıyorum. Ah, tam yirmi bir birleşim bir aradaydık. Onu bir teslim etmem lazım. Gerçekten de iki yüz otuz beş saat çalışmış Plan Bütçe Komisyonu üyelerimiz ve bakanlıklarımız ile temsilcileri. Bu çalışma için benim bir teşekkür borcum vardı. Zaman zaman yükseldik, kızdık, zaman zaman öfkelendik vesaire ama sonuçta bir çalışma dönemini tamamlamış olduk. Bu çalışma sürecini iyi yönettiğimi düşündüğümüz komisyon başkanımıza ve ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Bunu söylemeden olmaz tabii. Ama süreci değerlendirmek gerekiyorsa siyasi değerlendirme elbette ki bütün bakanlıklarımız da dahil olmak üzere ne yazık ki sözü edilen orta vadeli plana uyulamamış, gerçekleştirilememiş, yani hedeflerle ilişkiler tamamen kopmuş, tutmamış ve en acı veren tarafı da aslında muhalefet milletvekillerinin bu Plan Bütçe Komisyonu'na geçen yılda olduğu gibi verdiği belki de yüzlerce teklifin veya önergenin hiç görüşülmeden, hiç kabul edilmeden, görüşülmeden yanlış olur, hiç kabul edilmeden geri verilmesi de e, ne yazık ki trajikomik olan yanlardan bir tanesi. Gelelim teklifle ilgili değerlendirmeye. Baktığım zaman aslında sırayla kısaca maddeler üzerinde geçeyim. Teklifin birinci maddesindeki e, sekiz yıl süresini tamamlayanlara, memurlara, disiplin cezası almayan memurlara kademe verilmesine itirazım yoktur. Benim birey olarak düşüncem budur. İkinci maddede yine uluslararası kuruluşlarda görev almak isteyenlerin Cumhurbaşkanınca atanarak belirlenmiş, belirlenmiş olması, işte bu biraz ucu açık bir durum. Yani aslında e, kimliklerin ya da atanmışlıkların kanunla tarif edilmiş haliyle olması ve kişilerin insafını ya da e, müjdeli haberlerine bırakılmaması gerekir diye e, öngörüm var. Üçüncü maddede yöneticilik görevi e, değerlendirilmiş. E, bürokrat, müşavir, danışman gibi kadroların özel sektörlere geçişlerini kolaylaştırmak. Bu kolaylaştırma kısmına itirazım yok. Onlar onun tercihidir veya oradakilerin tercihi olur ama geri dönme hakkını vermeye kalktığınızda burada da yine tartışmalar olacaktır. Oysa Türkiye'de yani kişilerin karar vermesi yerine Türkiye'nin önceliği ve ihtiyacı olan şey yargı kararlarına uymaktır. Daha Türkiye'de mahkeme kararları sabit olduğu halde görevine edilemeyen personeller var, öğretmenlerimiz var, bürokratlarımız var. Dolayısıyla önce yargı kararları olmalıdır. Yargı kararlarına uyulmadan yapılmış atamaların kıymeti yoktur. Yine dördüncü maddede E, yurt dışında görevlendirilen memurların eşlerine üç yıl e, izin verilmesiyle ilgili bir itirazımız yok. Oraya da normaldir. Beşinci maddede de müfettiş yardımcılarının altı ay süresi, ona da bir itirazımız yok. Altıncı maddede yine uzman yeterlilik sınavlarının süre sınırına ilişkin bir itirazım yok. Ee, sekizinci madde biraz sorunlu ve ondan sonrası sorunlu. Zaten burada tartışmalar da hep oradan çıkıyor. <clears throat> Yani Devlet Denetleme Kurulu'nun görev alanlarının teklif ettiğiniz yasayla değiştirilmesi anayasanın yüz sekizinci maddesine aykırı, yine sekizinci maddesine aykırı olduğu açık. Bu yüzden sekiz ve dokuz ve onuncu maddeler en sorunlu maddeler. Görevden alma veya uzaklaştırmayı düzenleme ile ilgili konular hepimizi rahatsız eden şeyler. Örneğin adalet müfettişleri lüzum gördükleri kimselerin yeminle dinler, istediğine, e, e, istediğinden istediği bilgiyi alabilir. Yani soruşturmanın zorunlu kıldığı hallerde arama yaparlar vesaire gibi. Yani aslında yargının yetkisinde olan birçok e, yetkiyi kendi üzerine almış olacak. Ve bu nedenle de özel yetki tanınmış durumda oldukları için bir vesayet yetkisi ortaya çıkabilecek. Bu vesayet yetkisi nedeniyle de e, bu madde ne yazık ki sorunlu. Yine Devlet Denetleme Kurulu denetçilerine ikili bir yetki verilmektedir. Burada birinci yetki türü ilgili kişilerin görevlerinden uzaklaştırılmasını yetkili makamlara önerme yetkisidir. Bu da doğru değildir. Buna vakıflar, dernekler ve sendikaların da dahil olması başka sakıncalar doğurur. Bunda ise ilgili kurul üyesi veya denetçi doğrudan görevden uzaklaştırma tedbiri uygulayabilecektir cümlesi yine haksızlıkların olabileceği en açık yerdir. Devlet Denetleme Kurulu denetçilerine doğrudan görevden uzaklaştırma yetkisi verilmesi İTA amirinin yetkisine de müdahale etme, etme anlamını da taşımaktadır. Özel olarak değerlendirildiğinde ise bugün kayyum atamalarıyla müdahale edilen belediyelere ve de olduğu gibi büyükşehir belediyeleri ve belediyeler açısından da kötüye kullanılmaya e, açık çok önemli bir durum yaratmaktadır. Bu yetki devletteki denetim sistemini bozacaktır. Bu nedenle denetçilerin doğrudan görevden almaya ilişkin yetkisinin kaldırılması gerekmektedir.
Değerli milletvekilleri, size döner sermaye ile ilgili görüşlerimi de söyleyeyim. Orada döner sermayede benim bu arada güzel bir bürokrat, e, yabancı olmayan bir hemşerim var. Ona güveniyorum. Onu da söyleyeyim kayıtlara geçsin diye. Ama oradaki işte sermaye artışındaki bağışlar ve harçlar, bunlar bir sürü düzenleme ile kaynak bulunabiliyor halde benim ilgimi çeken konu şu değerli arkadaşlar. Bütün bakanlıklarda var. İki, üç bakanlığımızda yok bildiğim kadarıyla. En son Dışişleri Bakanlığı'na da vakıf kurulmak suretiyle gelirlerinin artırılması sağlanıyor. Bütün bakanlıklarda da var, iki üç tanesi hariç. Biz de şimdi diyoruz ki bak, bütün bakanlıkların gelir elde edebilmek için kullandıkları bu yol ve yöntemi niçin iktidar milletvekili asgari ücretliye, emekliye, çiftçiye, engelliye, yaşlıya kullanmıyor? Bizim derdimiz burada. Kaynak yaratmak tamam ama yaratacağınız kaynakların paylaşımından rahatsızız. Ee, sizin bakanlığınızın yarattığı kaynakların bu saydığım toplum kesimlerine gitmesi lazım. Yani asgari ücret doğrudan yedi milyonu dolaylı olarak da bütün Türkiye'yi ilgilendiren bir konu ve şimdi yakın tarihte görüşülecek. Bu yarattığınız kaynaklardan buyurun asgari ücret için bir pay ayıralım, bunu konuşalım. Yoksa burada topluma katkı sağlamayan üretilmiş kaynak, üstelik de kullanımının da belli insanlara verildiği ve denetlenmediği bir kaynak Türkiye'ye yarar sağlamaz. Onun için diyoruz ki bu kaynakları eğer elde edeceksek bunları kamu yararına kullanmamız gerekiyor. Şimdi asgari ücreti enflasyona ezdirmeyiz diyen iktidara bir örnek vermek istiyorum. Aslında basında da yer aldı ama önemli bir örnek bu. Asgari ücretin e, bazı ülkelerde euro bazındaki artışlarını özellikle bir size bir örnekte anlatmak istiyorum. Bu an, e, çalışma iki bin on altı ile iki bin yirmi dört yılları arasında yapılmış. Yaklaşık olarak yüz ülkenin var olduğu bir çalışma ve bu ülkeler arasında asgari ücretler yüzde ortalama altmış yetmişten başlayıp euro olarak yüzde dört yüz yetmişlere kadar çıkarılan ülkelere sahip. Yani iki bin on altı yılından iki bin yirmi dörde geldiğinde asgari ücretini en az yüzde altmış, yüzde yetmiş, iyi olanlar yüzde dört yüz yetmişe kadar çıkarmışlar. Türkiye ne olmuş biliyor musunuz? Türkiye en yakın rakibi yüzde yirmi artışta, Türkiye ise iki bin on altıda beş yüz on üç nokta yedi Euro'dan iki bin yirmi dörtte beş yüz kırk sekiz Euro'ya çıkmış. Yani artışı sadece yüzde sıfır nokta altı, yüzde altı nokta sekiz olmuş. Tekrar ediyorum. Euro bazındaki asgari ücret, asgari ücretin enflasyonla artışında Türkiye'nin e, vatandaşına yaptığı zam her yerde altmış yetmiş oranındayken Türkiye'de altı nokta sekiz olmuş. Yani şimdi enflasyonun TÜİK'e göre yüzde kırk sekiz ama gerçeğinde yüzde yüz olduğunu düşündüğümüzde bugün bu bütçe komisyonunda konuşulması gereken şey işte asgari ücrete, emeklilere, engellilere kaynak yaratabilecek şeyler olmalıydı. Hem vermiyorsunuz hem bakanlıklarda yarattığınız kaynakların kullanımını da şeffaf ve doğru biçimde aynı zamanda da anayasaya aykırı olduğunu bilerek düzenleme getirmenizi uygun bulmuyoruz. Bitiriyorum Sayın Başkanım. E, bu yüzden e, yani teklifinizi çok samimi bulmadığımı ifade ederek, tabii biliyorum elbette ki günün sonunda sayısal üstünlük nedeniyle de şimdi o, sıra, <clears throat> o sıralarda oturmayan ama oylama geldiğinde burada olacak olan A K P ve M H P milletvekilleriyle elbette geçecek. Hayırlı teklifin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.